Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır aklımda olan ve yapmak istediğim bir şeyi e, şu an yapmak istiyorum. O da bir şeyler üretmek. Çünkü uzun zamandır bir şeyler üretmediğimi fark ettim. E, bu videoda kendimden bahsedeceğim ve bu kanalı niye açtığımdan biraz bahsedeceğim. Biraz tanışma videosu gibi olacak. E, e, önümüzdeki ay Eylül iki bin yirmi üçte Kanadaya geleli yaklaşık iki sene olmuş olacak. İki senedir Kanada'nın Ontario eyaletinin Toronto şehrinde yaşıyorum. Yaşın, yakında buradan taşınacağım. O kısmını da anlatırım sonra. Adım Yusuf Bilal Saraçoğlu, yirmi yedi yaşındayım. Erzurum'da doğdum, büyüdüm. Liseye Erzurum'da gittim. Bilkent Erzurum Lisesi'nden mezun oldum. Evet, Erzurum'da bir Bilkent Lisesi var. Bunu bilmemeniz çok normal. Çünkü kime söylesem şaşırıyor ilk başta. Liseden mezun olduktan sonra Bilkent Üniversitesi'nde tam burslu bir şekilde hukuk okudum. Bu kısmı da anlatmayı seviyorum çünkü tam burslu Bilkent'te hukuk okumak güzel bir şey, bilmiyorum, seviyorum. Ee, lisede uluslararası bir diploma aldığımız için bölümler arası geçiş yapma hakkımız vardı vesaire. İşte okul burs sağladı. Ee, hukuk okumaya başladığımda hiç aklımda yurtdışı gibi bir şey yoktu. İlk iki sene çok böyle pembe geçti. Böyle işte bu iş burada yapılır, acayip iyi, işte notlarım falan çok iyi gidiyor vesaire. Sonra ikinci sınıfta biraz dank etti. Çünkü bir küçük bir staj yapma imkanım oldu. Biraz mesleğin içine girmiş oldum. Sonra dedim ki bu iş burada yapılmaz. Ee, yurt dışına çıkayım falan. Bu planlar aklıma girdi. O sırada bayağı araştırma yapıyordum. Aklınıza gelebilecek her şeyi araştırdım. Avustralya, Avusturya, Almanya, Dubai, Amerika, Kanada. Başka aklınıza gelebilecek bütün yurt dışı opsiyonlarını araştırdım. Ama bu hukukçular için sadece işte master yapabilirsiniz vesaire vesaire, böyle çok çok seçenek yoktu. Master programları da Avrupa hariç çok pahalı. Ben de Avrupa'ya gitmek istemiyordum çünkü yeni bir dil öğrenmeye mecalim yoktu açıkçası. Hala yok ama çok istiyorum öğrenmek. Ee, üniversite üçte ve dört, üniversite dörtte çalıştım. üçüncü sınıf ve ikinci sınıfın yazında da işte staj yaptım falan. Hukukla ilgili bayağı böyle mesleki şeyleri öğ- yani görmüş oldum en azından. Öğrenmiş oldum diyemem de görmüş oldum. Hani ne, nerede, nasıl yapılır, e, yapılır mı? Hani bu işin farklı le- levelleri var çünkü işte plazada yapabilirsiniz, çok kurumsal bir yerde yapabilirsiniz, daha küçük bir ölçekli bir yerde yapabilirsiniz, kendi ofisinizi açabilirsiniz. O kısma da geleceğim.
Sonra mezun olduktan sonra böyle işte çalışmaya başladım. Böyle orta ölçekli bir büroda staj, stajımı yaptım. Sonra aynı büroda yaklaşık dokuz ay avukat olarak çalıştım. Tabii bu süreçte stajın bitimine doğru biraz işte pandemi falan patladı. O sırada ben yine yurt dışı mevzularını araştırıyordum. Ee, bir eğitim danışmanlık, ya tamamen kafama bir gün esti, bir eğitim danışmanlık şirketini aradım. Dedim ki beni en ucuz şekilde yurt dışına gönderir misiniz? Tamam işte bakalım edelim bilmem ne. Sonra dönüş yaptılar. İşte Kanada'da bir okul var falan çok ucuz. Şöyle de böyle de falan çok ucuz dedikleri de yedi bin beş yüz dolar. Tabii o zaman dolar ben okula kaydolurken beş T L'ydi Kanada doları. Bir, bir Kanada doları. Ee, yani bakınca evet. Yani karşılaştırınca diğer opsiyonlara göre ucuzdu. iki senelik bir okul. Buradaki bütün, bütün demeyeyim de çoğu Türk öğrencinin hani geldiği okul I L A C diye bir okul. Satış pazarlama okudum. Okul yaklaşık bir dört beş ay önce bitti. Şu an işte çalışma iznim geldi. iki üç hafta önce çalışan statüsündeyim. Bu kısımlara geleceğim daha sonra. Ee, bu danışmanlık şirketini aradım işte falan böyle okuldur bilmem nedir falan. O sırada işte işten ayrıldım. Kendi ofisimi kurdum. Sonra vizem sonuçlandı, onaylandı vesaire. Tamam dedim ben gidiyorum. Ofisi falan kapattım. Sonra buraya geldim. İşte dediğim gibi yaklaşık iki senedir burada yaşıyorum. Neler yaptım, neler ettim onlardan kısaca bahsedeyim. İki sene önce geldim, okula başladım. Okula ilk geldiğimde tam zamanlı yüz yüzeydi. Sa- ama güzel bir zamanlaması vardı. Akşam altıdan dokuza kadar, yani gündüz çalışabiliyorduk. İşte sonra hükümet bir karar çıkarttı. İşte öğrenciler tam zamanlı çalışabilir. İlk geldiğimde yarı zamanlı çalışma hakkımız vardı. Sonra tam zamanlı çalışabilir vesaire. Ee, sonra tam zamanlı çalıştık falan derken şimdi çalışma izni aldım. Çünkü yine başka bir program açtılar. Oradan işte burada yaşayan Türkler için bir çalışma izni yolu açtılar. Depremden kaynaklı biraz hani yardım programı gibi. Ee, bu kanalı niye açmak istiyorum? Niye açtım? Birincisi iki sene önceki bana yardım etmek için. O da şu. Çünkü ben çok araştırma yapıyordum. Aklınıza gelebilecek herkese yazdım, ulaştım. O YouTube'da gördüğünüz işte Amerika'daki insanlara, işte Kanada'daki insanlara falan birçoğuna ulaştım. Mail attım, telefonlarını buldum, işte bilmem ne yaptım. Facebook'tan, oradan, Instagram'dan bayağı yazdım. Nasıl yaparım, nasıl ederim bilmem nedir, odur şudur.
En son bir şekilde yolumuzu bulduk, geldik işte. İnsanlara da biraz hani yol göstermek demeyeyim de motive etmek istiyorum. Yani çünkü bu aralar gerçekten abartmıyorum. Belki haftada beş on tane sadece işte merhaba merhabamın olduğu arkadaş çevremden ya da arkadaş çevremin arkadaş çevresinden bana ulaşıyorlar. İşte ya kanka nasıl gittik biz, işte eşimle gelmek istiyoruz, işte çocuğum gelsin mi falan, böyle hani büyükler de ulaşıyor. Benden dedim ki neden böyle bir şey yapmayayım? Herkese elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. En azından kendi tecrübelerimi aktarırım. Gelmek gibi bir planı olan varsa ya da burada olan varsa en azından e, bu tecrübelerden faydalanır. Ee, onun dışında ikinci sebebi şeylere çok ayar oluyorum. Ben normalde gündelik yaşantımda çok toksik bir insanım. Sürekli laf sokarım. Böyle kinaye yaparım. Seviyorum yani. Böyle bir iletişim tarzım var. Ee, şeylere çok ayar oluyorum. Bu işte görüyorum sosyal medyada. İşte yurtdışında yaşamak işte çok zor da Türkiye'de işte ki insanlar kıymet bilmiyor da yok işte Türkiye'den gelen tırları öptüm kokladım bilmem ne falan, işte siz bir şey hak etmiyorsunuz da bu tarz şeylere acayip ayar oluyorum. Bana arkadaşlarım atıyorlar, böyle telefonu parçalayasım geliyor. Onlara ayar oluyorum. İki, burada yaşam çok kolaydı işte araba aldım on tane, işte sekiz tane evi aldım işte iki haftalık maaşımla falan, bunlara çok ayar oluyorum. Gerçekçi değiller. Ee, çünkü bu yurtdışında, yani yurtdışında yaşam da değil. Hepimizin yaşantısında hepimizin tecrübeleri farklı değil mi? Kimimiz işte A ailesine, B ailesine doğuyoruz. Farklı işte maddi imkanlarla bir yerlere geliyoruz vesaire. Yurtdışında da aynı abi. Yani benim yaşam tecrübem farklı, seninki farklı, onunki farklı. Ben mesela buraya gelip çok zengin olan insanlar da tanıdım. Yani gerçekten böyle üç beş ayda vurdu parayı. Cidden hiç tutunamayan, hiçbir iş bulamayan insanlar da gördüm. Çok yani zeki, başarılı insanlar ama olmadı. İşte burada burayı beğenmedi, Amerika'ya gitti. İşte ne bileyim buradan Türkiye'ye geri döndü, daha mutlu oldu. Burada biraz para yaptı, başka bir Avrupa'ya gitti falan. Bir, bir sürü insan çevresiyle tanışmış oldum. Dolayısıyla herkesin tecrübesi farklı. Ben sadece kendi tecrübelerimi anlatmak istiyorum ve böyle eğer buradan sizi motive edecek bir şey varsa siz de oradan pay çıkarın istiyorum açıkçası. Hmm. Onun dışında dediğim gibi bu yurtdışında içerik yapanların bir kısmını yani çok gerçekçi bulmuyorum. O yüzden biraz gerçekleri anlatmak istiyorum. Gerçeklerden kastım kendi gerçeklerimi anlatmak istiyorum. Tabii herkesin gerçek, kendi gerçeği farklı. Bu süreçte sizden beklentim neler? İşte beğenin, paylaşı falan çok bilmiyorum ya. O tarz şeylerle çok ilgim yok. Yani herkes tabii ki beğenilmek falan filan ister de. Bilmiyorum, ben sadece o iki sene önceki halimle o iki sene önceki halim, yani eğer sen varsan ekranın karşısında Onu biraz motive etmek istiyorum yani. O, o çünkü o bakınca böyle şey, hep bir şeyler başarmış insanların şeylerini izliyordu. Başarmakta ya da bu süreçte olan hiçbir, hiçbir insanla tanışmadım neredeyse. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Buraya geldiğinde böyle şey oluyorsun, işte yapacağım falan filan. Sonra bir, biraz düzen kurduktan sonra her şeyi unutuyorsun abi. Geçmişte kim ne yapmış, ne etmiş falan. Hani onları unutuyorsun. Biraz böyle yardım elini çekiyorsun insanlardan. Eskiden yardım isterken şimdi yardım etmiyorsun. Ben de bunu istemiyorum yani. Çünkü ben çok çok yardım istedim insanlardan, işte ne yaparım, ne ederim, bana bir yol göster falan. Çünkü bu hayatta yani satın alamayacağın tek şey tecrübedir herhalde. Yani başkasının tecrübesidir. O yüzden hani tecrübelerimi paylaşmak istiyorum. Ayrıca sizden de bir tepki görmek istiyorum. Yani şu manada işte beğendik, beğenmedik, bu olmamış, bu olmuş ya da işte şunu yapsan daha iyi olur vesaire gibi. Yapıcı eleştirilere acayip açığım. Hatta çok takarım yani, işte şöyle yapayım, böyle yapayım falan. Bir de tavsiye bekliyorum abi, işte şunu çek, bunu çek. Çünkü şeyi ne bileyim işte araba fiyatları, ev fiyatları bilmem ne falan. Ya tabii ki bunlar da hani ilgi çekici şeyler. Ben de gelmeden önce izliyordum yani. Çünkü sonuçta maddiyat insanı biraz çekiyor yani hani ister istemez. Ama sadece onları da konuşmak istemiyorum. Daha bu işin manevi boyutunu da konuşmak istiyorum. Yani işte zorlukları, kolaylıkları, özlem, işte nasıl atlatılır, atlatılır mı, ya, yani yapmalı mıyım, yapmalı mısın vesaire vesaire. Bu kadar. Beklentilerim bu kadar. Benimle lütfen iletişime geçin bir şekilde. Bir merhaba yazın, izledim. Ya da işte ne bileyim bir şeyler yazın yani, anladın mı? Bir, bir şekilde iletişime geçelim. Ben olabildiğince herkese cevap veririm yani. Bundan yana hiç şüpheniz olmasın. Hazır biz bizeyken. Ee, bu kadar. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. İlerleyen videolarda ne görmek istiyorsanız yazın. Benimle iletişime geçin. İşte şu nedir, bu nedir. Bu arada şeylere de ben açığım. Böyle danışmanlık falan filan onları vermiyorum ya. Benden öyle bir şey beklemeyin de. Ee, şimdilik en azından diyeyim. <laughs> Ee, işte şunu yapıyorum, şu bölümü okuyorum, nasıl gelirim, ne yaparım falan. Hani böyle biraz taktik isterseniz en azından hani bir yol, küçük bir yol gösterebilirim. Ya da bu işi, yani sizin yaptığınız yolu takip et, ya daha önce takip etmiş insanlarla sizi yani connection kurmanızı sağlayabilirim. Çünkü yet-, ya bence yeterince çevrem var. Ee, öyle. Bu kadar şimdilik. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.